Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Kuveyt Türk ek limit nasıl açılır? Kuveyt Türk esnek hesap açma işlemini anlatacağız. Sağlam nakit kart A T M'lerde ve alışverişlerinizde vadesiz hesabınıza ulaşmanızı sağlayan bir banka kartıdır. Sağlam nakit kart vadesiz hesaptaki bakiyeyi kullanarak ya da bakiye yetersiz kaldığı durumlarda karta tanımlanan ek limiti, yani nakit avans limitini kullanarak alışveriş yapmaya imkan veren banka kartıdır. Kuveyt Türk Mobil üzerinden aldığınız sağlam nakit kartlardaki ek limit için kart özelliğini aktif etmek için en yakın Kuveyt Türk şubesine gitmeniz gerekiyor. Mobil uygulamadan ek hesap limiti açılmıyor. Esnek hesap limiti. En fazla ne kadar limit açabilirsiniz? iki yüz elli, beş yüz, bin, bin beş yüz veya iki bin T L değerinde ek limit alabilirsiniz. Yapmış olduğunuz harcamalara dair ekstrenizde Kuveyt Türk Mobil ve internet şubesi üzerine ulaşabilirsiniz. Kuveyt Türk Mobil üzerinden aldığınız sağlam nakit kartlardaki ek limit için kart özelliğini aktif etmek için en yakın Kuveyt Türk şubesine gidebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.